Şimdi e, üçüncü konuşmacımıza geçiyoruz. E, MAZLUMDER Genel Başkanı Avukat e, Kaya Kartal Bey. Konusu Kürt meselesinin anayasal ve yasal temelde tartışılması. Buyurun.
Bismillah, e, selamünaleyküm. Dün ve bugün e, çok e, tabii ayrıntılı olarak e, bu mesele tartışılmış oldu aslında. E, geçmişten e, bugüne de çokça konuşulan bir mesele. Artık bütün sözlerin söylendiği bir mesele olarak aslında ifade edebiliriz. Ama tabii ki bize düşen dönüp dolaşıp tekrar tekrar bu doğruları ifade etmek. E, çünkü ne kadar söylesek de neticede e, maalesef e, esaslı bir adım atılabilmiş değil. Cumhuriyet e, kuruluş e, ideolojisini e, kurulduğundan beri e, dayatmacı bir şekilde tek tipçi e, yönleriyle devam ettiriyor ve bu katmerleniyor. Özellikle e, son yirmi yıllık süreçte artık e, daha da yaygınlaştığını görüyoruz e, bu ideolojinin e, temellerinin toplumda. E, ama bunun neticede Türkiye'yi bir yere götürmediğinin de farkındayız. Bu farkındalıkla birlikte bu meselenin e, tartışılması önemli. E, çünkü kanaatimce e, Kürt meselesi e, aslında Türkiye'nin en önemli sorunu. E, bu mesele e, özelinde biz konuşuyoruz ama bugün Türkiye'deki insan hakları sorununu, eğitim sorununu, işte e, yönetimle alakalı, idareyle alakalı e, meseleleri, ademi merkeziyet tartışmaları ya da merkeziyet tartışmaları hepsinin özünde dönüp dolaşıp aslında biz burada tıkanmış oluyoruz. Çünkü burada atılacak bir adımın diğer alanlarda da doğal olarak bir takım değişiklikler ve sonuçlar doğuracağı açık olduğu için ve bu da e, resmi ideoloji açısından bakıldığında bir kayıp olarak görüldüğü için e, bugüne kadar sıkı bir şekilde e, korundu. E, tabii e, Kürt meselesi e, aynı zamanda bir insan hakları sorunudur diyoruz ve temelde de ben bu bağlamda bakıyorum bu meseleye. Yani bu meselenin tabii ki politik yönleri var. Tabii ki politik e, tartışmalarla yürütülmesi gereken boyutları var ama e, ben işin o kısmına girmeyeceğim. Yani o e, alana dair e, bizim bir insan hakları örgütü olarak da temelde söyleyeceğimiz şey bu meselede e, konuşulmayacak alanların olmaması gerektiğidir. İfade özgürlüğü çerçevesinde Kürt meselesi her yönüyle masaya yatırılabilmeli, her yönüyle konuşulabilmeli. Siyasi talepler açısından baktığımızda, politik talepler açısından baktığımızda bağımsızlıkta, üniter yapıda, federasyonda, özerklikte bütün bunlar pekala tartışılabilmeli ve konuşulabilmeli. Ee, bu zemini öncelikle savunuyoruz. Ama daha özelde insan hakları e, bağlamında biz bu meseleyi ele aldığımızda e, burada iki önemli başlığın aslında Cumhuriyet'le birlikte e, sorun alanı olarak e, oluştuğunu ve büyüdüğünü gözlemleyebiliriz. Bunlardan birincisi anayasal vatandaşlık dediğimiz mesele, ikincisi ise ana dilde eğitim meselesi. Bu iki başlık aslında çözüldüğünde Göreceğiz ki, inanıyorum ki diğer başlıklarda da çok hızlı bir çözüm iradesi oluşacaktır ve çok hızlı bir şekilde aslında Türkiye bu tıkanıklığı aşacaktır. Tabii Türkiye tecrübesinden konuştuğumuzda bu hakların iadesinden bahsediyoruz. Ve bir hak iadesinden bahsedildiği yerde de aslında ortada bir hak varsa, temel bir hak varsa ki biz öyle olduğunu düşünüyoruz. Yani kimlik, kimliğin ifadesi, kimliğin yok sayılmaması, yani aslında varlığının yok sayılmaması bir insanın, bir toplumun temel bir haktır. Aynı şekilde kendi ana diliyle kendini ifade edebilmesi, ana diliyle kültürünü taşıyabilmesi de yine temel bir haktır. Doğal olarak burada bir alma verme ilişkisinin dışında bir zeminde konuşulması gerekiyor bu iki başlığın. Madem ki ortada bir hak var, o zaman sahibine iade edilmeli. Daha fazla gasp edilmemiş olmalı. Temel beklenti bu olmalıdır. Bizim de beklentimiz bu yönde. Ama maalesef e, biz her çözüm sürecinde, işte bu konu her tartışıldığında, tartışmalar yoğunlaşıldığında, bir umut doğduğunda görüyoruz ki bu iki temel hak da e, bir takım masalara getirilip bu masalarda e, bir anlaşma e, argümanı olarak sunuluyor. Halbuki e, işte ifade ettim, evet siyasi zeminde yapılacak tartışmalar var. E, bu o o zeminde o tartışmalar pekala yapılabilir. O zeminde bir takım pazarlıklar yürütülebilir. Ama temel haklar hiçbir şekilde pazarlık konusu yapılamaz. Bu aynı zamanda izzet kırıcı bir şey, onur kırıcı bir şey. Yani bir temel haktan bahsediyorsak bunun pazarlıksız bir şekilde e, sahibine iadesi gerekir. Çünkü hak sahibinindir. Şimdi bu bağlamda e, tabii Türkiye e, tecrübesinden hareketle biz e, bu hakların iadesinden bahsedeceksek ki ma- maalesef iade kelimesini kullanmak durumundayım. Bahsedeceksek e, burada artık bir anayasal ve kurumsal değişim ve dönüşümün e, kendisini dayattığı aşikar. E, biz dönem dönem işte sivil anayasa tartışmaları gündeme geliyor. E, bazı sivil anayasa metinleri önümüze düşüyor. Öyle ki e, baktığımızda seksen iki darbe anayasasının dahi gerisinde, gerisine düşmüş, özellikle bu başlıklar açısından, anayasal vatandaşlık, ana dil başlıkları açısından baktığımızda düşmüş metinlerle karşılaşıyoruz. Hayır, böyle değil. Tam anlamıyla özellikle bu başlıklarda anayasal vatandaşlık ve ana dil başlığında teminat sağlayan yeni sivil ve toplumun kahir ekseriyetini yansıtan bir anayasanın artık gündeme getirilmesi gerekiyor ki biz gerçek anlamda bir çözümden, çözüm iradesinden bahsedebilelim. Yoksa iyi niyet temennileriyle ya da işte bir takım siyasi çıkışlarla bu meselenin çözülemeyeceğini defalarca tecrübe ederek gördük, gözlemledik. Bu e, anayasal vatandaşlık meselesinin e, anayasa tarihi açısından bir yeri var Türkiye'de. Malumunuz e, şu an hepimiz Türk'üz anayasa gereğince. Çünkü, çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür diyor anayasa. E, şimdi bunu tabii ilk Şöyle okuyanlar var, şu hali hazırda da işte Türk bir şemsiyedir ve aslında kuşatıcı bir kimliktir bu. Bir ırkı işaret etmez, e, hepimizi kuşatıyor şeklinde ama Türkiye Cumhuriyeti'nin e, tarihi e, bunun çelişkileriyle dolu, bunu doğrulamıyor. Türk bugüne kadar bir şemsiye kimlik olmadı. E, zaten böyle de tasarlanmadığını görüyoruz. Cumhuriyet'in kurucularının söylemlerine, yapıp ettiklerine baktığımızda aslında tam da bir ırka işaret eden kavramla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Vatandaşlık tanım ve anlayışının kapsayıcı olmadığını, tek tip olduğunu, diğerini yok sayıcı ve asimile edici bir mantıktan beslendiğini görmemek için yani bu olaya şaşı bakıyor olmak gerekir kanaatindeyim. Bu metinle, anayasa metniyle beslenen siyasi partiler kanunu, seçim kanunu, Milli Eğitim Temel Kanunu, YÖK Kanunu sayabileceğimiz diğer kanunlar da aynı şekilde Türk vurgusunu çok keskin bir şekilde defalarca ve defalarca vurgulayarak yine bu söylemi kuvvetlendiriyor maalesef. Hepsi bir tarafa, anayasanın başlangıç metnine zaten baktığımızda Türk vatanı, Yüce Türk Devleti gibi vurgularla bu ideolojik yapısını açık bir şekilde yansıtıyor bize. Yani burada çok saf dil olmaya gerek yok. Böyle bir üst kimlik, şemsiye kavramı üzerinden insanları ikna edeceğimizi düşünmeye de gerek yok. En netice bugün biz burada konuşuyoruz. Türkiye'de de bu mesele dönüp dolaşıp beş yılda bir, on yılda bir önümüze geliyor ve konuşuluyor. Demek ki sorun çözücü olmadığını görmek gerekiyor artık bunun. Türkiye anayasa tarihi bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar götürülebiliyor. Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte başlamadı neticede anayasa hareketleri. Osmanlı Anayasası bin sekiz yüz yetmiş altıda bir Osmanlı tabiri var karşımızda ve orada Devlet-i Osmaniye tabiyetinde bulunan efradın cümlesine, yani fertlerin tamamına herhangi din veya mezhepten olursa olsun bila istisna Osmanlı olarak tabir edildiğini görüyoruz. Yani biz aslında e, Cumhuriyet'ten önce Osmanlı olarak tanımlanmış bir topluluğuz her birimiz. Burada ırk ve din e, kavramlarını bir tarafa bırakarak genel bir şemsiye çizilmiş ve kendi e, bağlamında da aslında başarılı olduğunu görüyoruz. Sonrasında bin dokuz yüz yirmi bir e, Anayasasıyla birlikte e, Türkiye Cumhuriyeti aslında yeni devletin bir anayasa serüveniyle karşı karşıya kaldığımızı ifade edebiliriz. yirmi bir Anayasası'nda bir vatandaşlık düzenlemesi yok, vatandaşlık tarifi yok, Türk vurgusu yok, halk üzerinden, halk vurgusu üzerinden bir tanımlama söz konusu. Türk Devleti yerine Türkiye Devleti ifadesi vurgusunun bulunduğunu görüyoruz ve bunun da aslında en azından ilk kurucu iradenin mantığını göstermesi açısından, oradaki dengeleri ve oluşan mutabakatı göstermesi açısından kayda değer olduğunu ifade etmek lazım. Ama Lozan'la birlikte başlayan ve yirmi dört Anayasası'nda açık bir şekilde tarif edilen, bugüne kadar da devam ettirilen yeni bir tanım karşımıza çıkıyor vatandaşlıkla ilgili olarak. yirmi dört Anayasası'nın seksen sekizinci maddesinde Türkiye'de din ve ırk ayırt edilmeksizin vatandaşlık bakımından herkese Türk denilir e, şeklinde ifadeyle ilk defa bu e, bir şemsiye kavram olarak karşımıza çıkıyor bir anayasada. Ama en azından yirmi dört Anayasası'nda bile din ve ırk ayırt edilmeksizin vurgusuyla aslında e, ya farklı ırkların da bir anlamda varsayıldığı e, ifade edilebilir. Bir nebze sonraki anayasalara göre daha yumuşak bir geçiş belki. altmış bir Anayasası'nda Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür diyor. Artık o ırk, din ve benzeri de bu herkes içerisine dahil ederek e, ırk kavramını bir tarafa itiyor ve Türk kavramını bir çatı kavramı olarak sunuyor. seksen iki Anayasası'nda da yine Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür diyerek e, bugüne kadar da devam edecek şekilde e, bu vurguyu karşımıza çıkarıyor. E, burada açık bir şekilde diğer e, ırkların, e, diğer toplulukların yok sayıldığını gözlemliyoruz, görüyoruz. E, diğer metinlerinde de, anayasanın diğer e, maddelerinde de sıklıkla bu e, kavrama vurgu yapılıyor zaten. Aynı şekilde e, kurumsal, tabii anayasada bu tanım yapıldıktan sonra e, birçok kurumsal yapının da yine bu kavramla ifade edildiğini görüyoruz. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri'nden tutun e, diğer Türk'le başlayan kurumlara kadar bu devam etmiş durumda. Burada belki bir e, ideal metin olarak yirmi bir Anayasası'na gönderme yapılabilir. Yani bir çözüm metni olarak gönderme yapılabilir. E, bugüne kadar çeşitli anayasa teklifleri gündem oldu malum ve bunlardan bir kısmı zaten bu metinden yararlanıyor. E, ama e, neticede e, hangi metni önerirseniz önerin, temelde e, hepimizi Türk sayan bu anayasa e, metninin, e, anayasa tanımlamasının artık bir geçerliliğinin olmadığını, yürümediğini, çalışmadığını görmek gerektiğini ifade etmek lazım. Evet, bir anayasada işte illa tek tek ırkları saymaya gerek olmayabilir ama daha kuşatıcı bir kavramla ifade edilebilir. Çünkü var olan bir ırk üzerinden yapılan tanımlama doğal olarak diğer ırklar, diğer topluluklar, diğer milletler açısından yok sayılma psikolojisi oluşturuyor ve bu da zaten bir psikolojik etki değil, aynı zamanda diğer kanunlara ve kurumlara da etki ettiği için aynı zamanda toplumsal yaşamı da çekilmez hale getiriyor. Bugüne kadarki tecrübemiz de bu yönde. Diğer başlığımız ana dilde eğitim demiştik. Yani Kürt meselesindeki aslında en önemli insan hakları sorunlarının kaynağını oluşturan en önemli başlıklardan ikincisi olarak. Şimdi dil, ana dilde eğitim dendiğinde tabii karşımıza işte T R T Şeş gibi ya da işte Kürtçe dersler verilebildiğine dair şeyler çıkarılıyor ama aslında ana dilde eğitimden kastın ana dilde öğretim olmadığını ifade etmek lazım öncelikle. Yani ana dili öğrendiğinde ana dilde eğitim almış olmuyorsunuz. Ana dilde eğitim tıpkı Türkçe eğitim gibi bütün müfredatı, müfredat içeriğini etkileyecek, değiştirecek şekilde bir eğitim talebini ihtiva etmektedir. Tabii biz bugün Kürtçe üzerinden konuşuyoruz ama eğitimi aynı zamanda tevhid-i tedrisat gibi bir kanunla Türkiye'deki Müslümanların da, yani kimlik olarak kendisini Müslüman olarak ifade eden insanların da, Kürt Müslümanların da, Türk Müslümanların da yine belli bir çerçeveye sıkıştırıldığı bir eğitim sistemiyle karşı karşıyayız. Kürtler açısından katmerli olarak tabii devam ediyor. Aynı zamanda dilleriyle de kendilerini ifade edemeyecekleri bir noktaya getirilmiş durumdalar. Tabii burada dili öğrenmenin ötesinde bir eğitimden bahsettik. Bu Şu anlamda önemli, e, bu ana dilde eğitimle birlikte asimilasyonun önüne geçilebilir. Ana dilde eğitimle birlikte kültürün taşıyıcısı haline gelebilir dil. Öbür türlü e, kültürü yok edilmiş ama e, işte bir lisan olarak sadece o dili öğrenmiş bir kitleden bahsedebiliriz sadece. E, bu yönüyle e, eğitimin e, de artık anayasada, ana dilde eğitimin de anayasada tanımlanması gerekiyor e, ve net bir şekilde önünün açılması gerekiyor bunun. E, mevcut anayasada e, bununla ilgili e, açık hüküm e, Türkiye'de eğitim dilinin e, Türkçe olduğu yönünde ve e, bu çok kaba net bir şekilde vurgulanıyor zaten. E, halbuki farklı teklifler oldu bu konuda. E, yani eğitim öğretim dili evet Türkçe kalabilir. Yani devletin resmi dili bu kaçınılmaz. Ama Türkçeden başka dillerde eğitim öğretim yapılması ile ilgili düzenlemeler yapılabilir. Anayasaya bu konuda net bir hüküm konulabilir ve e, kanunlarda da bununla ilgili düzenlemeler yapılabilir. Tabii merkezi üniter bir bakışla bakıldığında bu çok zor görülüyor Türkiye içerisinden bakıldığında ama dünya tecrübesinde biz bunun çokça örneği olduğunu görüyoruz. Ana dilde eğitimin pekala mümkün ve kolay olduğunu, aynı zamanda toplumlar açısından oldukça geliştirici olabildiğini gördüğümüz onlarca örnek var. Onun için öncelikle bu seksen iki Anayasasıyla biçilmiş yapıyı kırmak, kırıp atmak ve daha geniş bir çerçevede hem yaşadığımız toprakların zenginliğini, kültürünü, çeşitliliğini esas alacak şekilde daha adil, daha eşitlikçi, daha katılımcı bir sistem inşa etmek lazım. Bu inşa edildiğinde aslında ana dilde eğitim dediğimiz meselenin de böyle çok zor, işte ulaşılamaz bir hedef oldu, olmadığını görmüş olacağız kanaatindeyim. Tabii bu iki ana başlıkla birlikte dediğim gibi biz bu ana başlıkları çözdüğümüzde çözülebilecek onlarca alan da tabii önümüzde açılacaktır. Burada yerinden yönetim tartışmalarını da biz Türkiye'de sağlıklı bir şekilde yapamıyor, yapamıyoruz. Ademi merkeziyet tartışmalarını yapamıyoruz. Çünkü bunlar her tartışmaya açıldığında karşımıza direkt işte Kürtler bağımsız bir alan mı oluşturacak gibi bir e, soru soruluyor. E, halbuki bugün e, bırakın Türkleri, Türkiye'nin diğer coğrafyaları açısından da aslında e, tartışılması gereken konular bunlar. Yani biz ademi merkeziyet tartışmalarını bugün yapmıyoruz. Bu iki yüz yıl önce de yapılmış tartışmalar, Osmanlı döneminde de yapılmış tartışmalar ama bugün artık hepsi, bütün bu tartışmalar Kürt meselesi içerisinde sıkıştırıldığı için e, hakikaten nefes alamaz bir hale getirilmiş durumda devlet ve toplum. Aslında bu devlete de yapılmış bir kötülük şu an e, yaşadığımız şey. E, bu tartışmaların önü açılırsa inanıyorum ki ha, Türkiye hakikaten e, önü açık bir şekilde dünyaya da söz söyleyebilecek bir hale gelir. Abdurrahman Üstad bahsetti, yani hakikaten bugün sınırların dışına çıktığınız anda çok ciddi bir beklentiyle karşı karşıya olduğunuzu görüyorsunuz. Ama Bu kadar yoğun bir Türk vurgusu içerisinde bir ya bu dışarıdan bakan izzetli insanlar açısından bir emperyal vurgu olarak hissediliyor, görülüyor. Bu vurguyla birlikte adım atamıyoruz, adım attıramıyorsunuz ve bu sıkışıklığı aşamıyorsunuz. Onun için Kürt meselesinin hakikaten hem Türkler için, hem Kürtler için, hem toplumun diğer unsurları için, hem e, yakın coğrafyamız ve uzak coğrafyamızda hakikaten e, bize bakan insanlar için, toplumlar için bir an önce çözülebilmesi lazım. Bu mesele çözüldüğünde göreceğiz ki aslında bugün tabu olarak önümüze konulan korktuğumuz e, duvarların hiçbir anlamı yokmuş. Dil böyle çok da korkulması gereken e, bir öcü değilmiş. Ya da işte Kürt dediğimiz şey işte tıpkı bizler gibi birer insanmış. Bariyerler yıkıldıktan sonra e, inanıyorum ki bütün bu tartışmaların da önü açılmış olacaktır ve hakikaten bu devlet içinde, bu toplum içinde e, faydalı bir zeminde kavuşmuş olacağız. E, özetle tekrar başa dönerek bitirmiş olayım. E, tabii ki Kürt meselesi her yönüyle tartışılmalı. Bu meselenin politik yönleri var. Bu meselenin insan haklarına bakan yönleri var. E, biz politik yönler itibariyle ifade özgürlüğü çerçevesinde terörize edilmeden her başlığın tartışılması, tartışıldığı bir zeminin inşasının önemine inanıyoruz. Çünkü konuştukça aslında insanlar birbirine yaklaşıyor. Konuştukça aslında çok da farklı şeyler söylemediğimizin farkına varıyoruz. Konuştukça aslında hepimizin daha iyi ulaşmak adına bir çaba içerisinde olduğumuzu gözlemliyoruz, görüyoruz. Bu önemli. Ee, ama e, insan hakları söz konusu olduğunda e, bahsettiğim insan haklarına ilişkin başlıkların daha e, acil bir şekilde ve bir politik siyasi arenanın malzemesi haline getirilmeden, e, işte bir takım masalarda e, bir alver meselesi haline getirilmeden, bir hakkın iadesi çerçevesinde geciktirilmeden e, sahiplerine e, iadesini, iadesinin zorunlu olduğunu ifade ederek sözlerimi tamamlayayım. E, teşekkür ediyorum.